Merhaba, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Etrafına şöyle bir baktığında duygusal olarak çok güçlü olan insanlar görmüşsündür. Bu insanlar zorlukların karşısında dimdik dururlar ve karşılarına çıkan her duruma karşı net bir tavır sergilerler. İlk bakışta bu insanların sert bir karaktere sahip olduğu, hiçbir konuda esneklik göstermeyen ve insanlar üzerinde baskı kuran bir kişiliğe sahip olduğu düşünülür. Ancak durum hiç de öyle değildir. Tam tersine bu insanlar daha anlayışlı ve duyarlı bir yapıya sahiptir. Duygusal olarak güçlü durmak demek güç gösterisi yapmak ya da başkalarına karşı güç kullanmak anlamı taşımaz. Duygusal olarak güçlü olmak demek genel olarak dirençli olmak ve kendini kontrol edebilme becerisiyle ilgilidir. İşte duygusal olarak güçlü olan insanların öne çıkan bu ve buna benzer özellikleri vardır. Bu videomda sana bu kişilerin en önemli sekiz özelliğinden bahsetmek istiyorum. Güçlü insanlar zamanlarının içinde bulundukları olumsuz duruma üzülerek veya başkalarının kendileri hakkında ne düşündüğünü tahmin ederek geçirmezler. Onun yerine hayatın zor ve adil olmadığını bilerek sorumluluklarını en iyi şekilde yerine getirmek için çaba harcarlar. Çünkü dünya adil bir yer değildir. Sen daha iyisin, daha çalışkansın diye her istediğin olacak diye bir kaide yok. Öncelikle bu dünyaya geliş amacımızı ve bu dünyanın her konuda adil olmadığının bilincinde olmalı ve karşılaştığın her zorlukta ben bunu hak etmiyorum demek yerine ben bu sorunu nasıl daha iyi şekilde aşabilirim diyebilmelisin. Çözümlere ne kadar odaklanırsan zorlukları aşman ve daha güçlü bir duruş sergilemen o kadar kolay olur. Duygusal olarak güçlü bir insan elde ettiği bir bilgiyi öncelikle sorgular. Bu bilgiyi alıp kabul etmeden önce sindirir ve değerlendirir. Herkesin yaptıklarının aynısını yapmak, fiziksel ya da mental anlamda dönemin moda olan yöntemlerini takip etmek gibi bir alışkanlığı yoktur. Bunu başarabilmek elbette yeterli derecede kendine güven duymayı gerektirmektedir. Ancak hepsinden önemlisi sadece kendimiz için en iyi olanın ne olduğunu bilmek ve anlamaktır. Bu sayede duyduğumuz bir bilgiyi hemen kabul etmeden önce bunun bana yararı nedir, ben bunu istiyor muyum, bana getirisi ya da götürüsü ne olacak gibi sorgulamalar yapmamıza katkı sağlamış oluruz. Bunun sonucunda da başkaları için değil kendin için iyi olanı seçmiş olursun ve daha mutlu olacağın, kendini güçlü ve bağımsız hissedeceğin bir hayat yaşarsın. Değişimden korkmamak duygusal anlamda güçlü olmanın çok belirgin bir işaretidir. Eğer kırılgan bir yapıya sahipsek ya da zaman zaman bu şekilde hissediyorsak kendimizi korumak adına daha sert ve katı rutinler oluşturmamız gayet doğal bir durumdur. Böyle davranmanın daha dolu bir hayattan mahrum bıraksa da güvende olmamıza yardımcı olduğunu düşünürüz. Ancak güçlü insanlar değişimden kaçınmazlar ve pozitif değişiklikleri hoş karşılarlar. Bu gibi değişikliklere karşı esnek bir duruş sergilerler. Onlar değişimin kaçınılmaz olduğu durumlarda uyum sağlama yeteneklerini kullanarak adaptasyon sürecini hızlıca atlatırlar. Güçlü bir insan olmak istiyorsan bu değişimlere senin de açık olman gerekiyor. Yenilikler her insanda bir miktar korku yaratır ancak hayatın her anında ileriye gidebilmenin de tek yolu budur. Güçlü insanların kaybettiği bir şey hakkında ya da sıkışık trafik nedeniyle şikayet ettiğini duyamazsınız. Bunun yerine onlar hayatlarında kontrol edebilecekleri şeylere odaklanırlar. Kontrol edebilecekleri tek şeyin kendi düşünce ve davranışları olduğunu bilirler ve sadece buna odaklanırlar. Yaşamımız boyunca zorluklarla karşılaşabiliriz ancak bu zorlukların hepsinde kontrol bizim elimizde değildir maalesef. Düşünsene, bir fabrika sahibisin ve üretim yaptığın bir anda bulunduğun bölgede elektrik trafoları arıza yapıyor Ve üç gün boyunca elektrik olmayacağını duyuyorsun. Bu durumda nasıl bir tepki verirdin? Eğer güçlü bir insan değilsen muhtemelen isyan ederdin ve sürekli bunu dert ederek başkalarını suçlayarak bu üç günü geçirirdin. Ancak güçlü insanlar böyle zorlu durumda bile kimseyi suçlamazlar ve kendi kontrolleri dışında gelişen bu olaya karşı tepkisel yaklaşmazlar ve düzelmesini beklerler. Ya da jeneratör kurdurmak, kendi ek elektriğini üretmek gibi yolları düşünerek ileride yine aynı sorunu yaşamamak için bir çözüm üretirler. Duygusal olarak güçlü insanların en önemli özelliklerinden biri de hayatlarına girmesine izin verdikleri kişiler konusunda oldukça seçici davranmalarıdır. Bu insanlar kalplerinin kapılarının ardına dek tüm dünyayı açamayacaklarını gayet iyi bilirler. Aynı zamanda sağlıklı ve huzurlu birer insan olmanın diğer insanlarla kurulan ilişkilerin ne derecede kaliteli olduğuyla doğrudan bağlantılı olduğunu da farkındadırlar. Bu nedenle şikayetçi, kavgacı ya da kendisini duygusal olarak sömüren kişilerle ilişki içinde olmaktan uzak dururlar. Yani güçlü bir insan olmak istiyorsan çevrene de önem vermelisin. Çevrende seni sürekli yükseltecek, motive edecek ve enerjini çalmayacak insanlara yer vermeye dikkat etmelisin. Güçlü insanlar hiçbir zaman başka insanlara karşı kin beslemezler ve onlara zarar vermeyi düşünmezler. Başkalarına zarar verme isteği ancak kendi içimizde tam olarak oturtamadığımız konular ya da düzgün biçimde çözemediğimiz sorunlar nedeniyle ortaya çıkabilir. Her ne şartta olursa olsun insanoğlunun diğer insanlara ihtiyacı vardır. Yani bizler birbirlerine bağımlı ve muhtaç varlıklarız. Duygusal olarak sağlıklı bir kişi bu gerçekliği bilir ve bu yüzden diğer insanlara karşı eşit bir biçimde davranır. Nasıl ki kendisine saygı duyulmasını ve değer verilmesini bekliyorsa o da diğer insanlara aynı şekilde saygı duyar ve değer verir. Daha dolu ve mutlu bir hayat için ortak hareket etme ve birbirini anlamanın önemli ihtiyaçlar olduğunun farkındadır. Güçlü insanlar geçmişte kalarak ve bazı şeylerin farklı olmasını isteyerek zaman harcamazlar. Bunun yerine geçmişte yaşadıkları zorluklardan ders çıkartarak bunlardan işine yarayacak olanları çantasına koyar ve yoluna devam eder. Sürekli olarak geçmişte yaptığı hataları düşünerek aynı hatalara tekrar düşmezler. Her konuda her zaman başarısız olunmayacağının bilincindedir bu kişiler. Aynı şekilde sürekli gelecekle ilgili görkemli, gerçeklikten uzak hayaller de kurmazlar. O anda ne yapması gerekiyorsa onu yaparlar ve başarılarıyla, başarısızlıklarıyla kendilerini kabul ederler. Güçlü insanlar başkalarının başarılarını her zaman takdir edip kutlarlar. Kıskançlık yapıp başkalarının başarısından dolayı aşağılık kompleksine kapılmazlar. Onun yerine başarının sıkı çalışma ile geldiğini ve başarı şanslarını kuvvetlendirmek için sıkı çalışmaları gerektiğini bilirler. Bunun dışında başkalarıyla rekabet içinde olmanın hem kendisini geliştireceğinin hem de insanlığın gelişimine katkı sağlayacağının farkındadır bu kişiler. Yani yalnızca kendilerini değil başkalarını da düşünerek iyi niyetli davranırlar. Eğer sen de güçlü bir insan olmak istiyorsan başkalarının başarını kıskanmak ya da küçümsemektense ben daha iyi nasıl başarabilirim düşünmeli ve bu başarıları kutlamayı bilmelisin. Bu sayede enerjinin sana hiç faydası olmayan şeylere vermek yerine seni başarıya götürecek, hayatta daha güçlü kılacak durumlara vermiş olacaksın. Peki sen duygusal olarak güçlü bir insan mısın? Güçlü olmak için neler yapıyorsun? Yorum kısmına yazabilirsin. Ayrıca videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Kendine iyi bak, sağlıklı ve güçlü kal.